Gitmeye mecburum baba. 6 aylık sözleşme imzaladım. Artık istesem de bozamam.
Sözleşme mi? Niye imzaladın kızım?
Eğer bu evden gidersen bir daha asla geri dönemezsin. Asla.
İhaleyi Hilmi Yılmaz kazanmış.
Ne? Demir sen ne diyorsun? Alev? Alev'i aradın mı?
En az 10 kez aradım. Telefonuna cevap vermiyor.
Döndünüz mü?
Döndüm evet. Nikahı duyunca atladım uçağa geldim. Bak işte buradayım.
Ömer döndüğünüzü biliyor mu?
Birazdan o da bütün ev halkı da öğrenmiş olacak zaten.
Ne demek kayıp? Odasında yok mu?
Yok. Hiçbir yerde yok. Her yeri aradım. Nerede torunum? Nasıl kaybedersiniz onu?
Hadi gel canım, çıkmamız lazım. Hadi gel.
Gel abi korkuyorum.
Tamam korkma canım, çıkacağız tamam mı? Korkma hadi gel.
Adını Sen Koy hafta içi her gün TRT1'de.